Evet. Erikli Baba dergahındayız. Aynı zamanda Zeytinburnu'nun cemevi statüsünde değil mi?
Evet. Evet, evet.
Evet.
Erikli Baba Türbe ve Tek Tekkesini Koruma ve Yaşatma ve Kültür Dayanışma Derneği. Çekeyim mi seni? Ver bana.
Bir dakika şey.
Ben biliyorum biliyorum şey.
Şu an zaten ka- kayıtta.
Tamam ben or tamam biliyorum. Geç. Öyle yürü istersen sen İbrahim abi. Bu tarafta. Burası kütüphane İbrahim abi. Bu da bizim aş evimizin aşçısı diyeyim, Kazım abi.
Lokmacı.
Lokmacı öyle diyelim.
Merhaba canım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Mekanınız çok güzelmiş. Hasan Bey beni gezdiriyor.
Burada gel böyle burayı da gör.
Ha.
Hepsi merak ediyor.
Evet, ziyarete devam ediyoruz. Şu anda Erikli Baba'nın çay ocağındayız.
Çay ocağında.
Ee, eksik olmasınlar, bize çay ikram ettiler. O zaman
A, a.
siz, sizi tanıyalım. Ee,
Sen kendin konuş.
Ben
evet. Ee,
ben ben Bulgaristanlıyım. İsmim Adviye.
Nereden geldin Burgas, Bulgaristan?
Bulgaristan'ın Kırcalı'nın köylerinden Hasko'nun köylerine evliyim. Kırcalı'nın köyü Karalar, Hasko'nun köyü Bey.
Kazım abi sen de bir kısa bir şey söyle dedeme.
Beyköy'deyim. on beş yıldır burada çalışıyorum.
Kazım Bey, Kazım Bey Siv- Sivaslı ya Ercan.
Lokmacımız diyor. Erzincan, Erzincan.
Erzincanlıyım ben. Erzincan Kemal'lı.
Aa, aa.
Kemahlı.
Konuksever köyünde.
Evet.
Şu anda Zeytinburnu'nda Erikli Baba hizmet ediyoruz. Buranın yemeğini yapıyoruz.
Ne kadar güzel.
Aşçı olarak. İşte iki oğlum var. Kendim evliyim, hanımım var. Böyle burada.
Şimdi bizim hemşerimiz oldu.
Evet.
Biz Kaz Dağları'nın Türkmenlerindeniz. Senin hemşerin nur içinde yatsın Ali Ekber Çiçek.
Evet.
Bizim akrabalarımızın köyünde yatar. Tahta kuşlarda.
Taştakuşlar'da evet biliyorum.
Tahta kuşlarda.
Evet, evet. Ali Kökçe'ye geldim.
Ben gittim oraya.
Bilmem oralara yolun düştü mü?
Hiç gitmedim. Tabii iki zamandır oralara gittim yok.
Aa. Buyur, bekleriz sizi Çanakkale'ye de.
İnşallah gelirsem uğrarım, evet.
Oldu. Allah hizmetlerinizden kabul
Kim var içeride?
Allah Allah, Allah
etsin.
Rıza Bey vardı.
sağ olun.
Yani
Sizin de
Bilmem
bu, bu mekanı
teşekkür ederim.
kaldırdı herhalde. Ne bileyim
gördüm, çok
Ne oldu?
Rıza Bey.
mutlu oldum.
Başkanlık değişti mi?
Sakın ha burada
Yok sağ olun.
Daha ne bileyim ben.
e, bir şey olmasın.
Herhalde bir iş vardı.
Eyvallah, elimize gelse ne hizmeti yapıyorsa işte
He?
Yılbaşında bir iş vardı ama ne oldu ne bileyim.
bakalım. Burada olmaması için elimizden ne gelse
Akşam toplantıları vardı geçen.
Nasıl?
yapacağız.
Akşam giderken
Sağ olun, sağ olun.
He.
Evet.
toplantıları vardı ama ne bileyim. Ne olduğunu bilmem ki.
Evet.
Ne yaptılar, ne ettiler, ne konuştular hiç bilmiyorum.
Dede çayını iç kalkak, başka gezeceğimiz yerler var daha.
<laughs>
Tamam.
Hacı evlerine gezin, yukarıya bakın, aşağıya bakın, her tarafa gezin.
Daha gezeceğiz.
Hadi Bulgaristan'a da bekleriz.
Tamam, sağ olun. Tamam.
<laughs> İnşallah.
Hadi buradan hep beraber gideriz Turoğlu'za.
Çok inşallah, inşallah sağ olasın.
Her tarafı gezeriz.
Allah hizmetleriniz kabul olsun.
İnşallah.
Burada bu beraberliği ben çok mutlu oldum.
Sizin de ziyaretiniz kabul olsun.
Sakın ha bura bozulmasın.
Çok sağ olun.
Bozulmaz, bozulmaz İbrahim abi.
Bozulmaz. Hadi kendinize iyi bakın.
Hiçbir zaman için bozulmayacak. Sana söz veriyorum.
Evet, yemekhaneye iniyoruz bodrum kat merdivenlerden.
Kısmı burası.
Bu Erikli Baba Cemevi'nin mutfağındayız.
İşte e, tüm lokmaların e, yapılıp pişirilip buradan e, self servisle e, dağıtılıyor. İşte diyelim ki benim e, kırkım var ya da birine e, bir lokmam var. Getiriyorsun burada güzelce hazırlanıyor, pişiyor her şeyi. Halk geliyor, duası okunduktan sonra da ikram ediliyor.
Evet. Bu kazanda, kazanda şimdi Hacı Bektaş'taki ka- kara kazana benziyor.
Kazanlarda pilav, et e, işte e, evet aynen o şeylerden büyük kazanlarımız böyle.
Evet.
Bunlar e, aynı zamanda da aşure ayında da e, aşure çorbası pişirir burada.
Evet.
Birlik lokması olarak kurban kesilir. Onlar da herkese işte dağıtılır. Bu şu kısmı da gördüğün gibi servis işte tabakları falan var İbrahim abi.
Evet, evet.
Orada bulaşıkları falan yıkanıyor.
O bura dört dörtlük bir tesis yani.
Böyle gelelim, kapatmadan gel. Çıkıyoruz buradan.
Tesisi bu, burayı siz bu düzü
Burası e, burası dedenin e, dua okuduğu
post yani.
postu. Oturuyor burada, duasını veriyor.
Evet. Burası post.
Buradan itibaren de böyle e, ot her yerde, gül bahçede biter. Mevlana, Hazreti Mevlana'nın sözü.
Siz burayı düzenledikten sonra siz mi ha, bu hale getirdiniz?
Evet, evet. Evet.
Yoksa mevcut hali böyleydi?
Yok yok, buranın her şeyi yenilendi yani.
He.
Yardımlarla, işte katkılarla.
O, o zaman bu mekanı bayağı
Burada da çok güzel, cahil ne kendi eksiğini görür ne de diyor öğütlere kul asar diyor. Yani Hazreti Ali'nin sözü. Bu kısımda aynı zamanda Bektaşi e, babaların kültürünün işte cemlerinin yapıldığı e, cemevi diyoruz, ayrıyetten yapılmış bir mekan.
buraya ya burada ayakkabılarımı çıkaralım.
Eğer ilerleri çekeceksen
Bismillahirrahmanirrahim. Aa, ne güzel, ne, ne güzel, ne güzel, ne güzel.
kendin de konuşabilirsin. İşte sizin o tarafın kültürünün paylaşıldığı ayrıyetten bir mekan.
Evet. Ama burası e, yalnız Bektaşi canlar, Bektaşi canlarının e, Cem Erkan'ın yeri.
Sadece Bektaşi. Sadece onların İbrahim abi. Cem Erkan'ın yapıldığı yer.
Yapıldığı yer.
Aynı şekilde onlar da işte kırklarını, kurbanlarını,
Ha.
işte burada postları vardır. İşte burada da Otman Baba tekne, tekne, tekkesi. Ondan sonra işte burada e, benim de fazla bilgim fazla yok ama işte İmam Hasan Hüseyin'lerin, Daimi e, Aşık Veysel'in,
Evet, ulu önderlerimizin sözleri ve resimleri var.
evet, bu şeyini bilirsin.
Evet. Evet.
Kullandık diye eski e, Atatürk dönemlerinden bir alıntı.
Bir, tab bir tablo.
Esirgeyelim diyor. İşte burada böyle bir duyuru yapılmış.
Evet. Bu da
Ve burada da bastım şu anda kayıtta.
evet.
Evet Hasan Bey, bu mekanlar e, için söylenecek pek fazla söz yok. Bir rüyalarımız gerçekleşti. Biz daha önce çocukken e, bayağı, hatta on sene, yirmi sene öncesine kadar çok saklanıyorduk. Alevi kimliğimizi saklıyorduk, Aleviliğimizi saklıyorduk. İnşallah bunlar bir gerçek oldu. Bu rüyalarımız gerçek oldu. Bu mekanları bu hale getiren bütün canlara ben de teşekkür ediyorum. Bu mekanı ziyaret ettim. Teşekkür ediyorum.
Bu aslında e, bizlerin ne kadar hoşgörülü olmamız, işte iki e, kültürün iki e, ayrılan mesela işte Batı ile Doğu kültürünün bir arada yaşanıp da ibadet ettikleri mekanlardan birisi.
Çok mutluyum. Yani
Bak burada e, Bektaşi kültürünü nefesleriyle, e, demleriyle, hatta ben kendim bile kaç sefer geldim katıldım. Ee, ne kadar da olsa bizde dem alınmasa da işte ben de gelip katıldığım zaman da lokmalarını yedim.
Bektaşiler'de e, dem olayı var mı?
Var.
Şimdi kalktı mı bilmiyorum.
Var. Yok var aynen yine e, var işte.
Var dem.
E, şimdi kültürel olarak anadan babadan o şekilde yaşanılmış.
Şimdi Hasan Bey, din bir, yol bir, sürek bin bir.
Evet.
Dedem, bunu hep dedeler söyler.
Evet, evet, evet.
Farklılıklarımız zenginliğimizdir. Dem bazı bölgelerde, bazı e, yörelerde olmayabilir, bazılarında vardır. Pir Sultan Abdalım konar göçersin, Ali'nin dolusunu bir gün içersin. Körpe kuzulardan nasıl geçersin, seversen Ali'yi değme yarama.
Evet.
Bize haktan bir dolu geldi, bir sen iç sevdiceğim, bir ben, e, bir de bana ver der. Yani özünde dolu vardır. Kırklar cemindeki e, sunulan üzüm tanesini kimi şerbet yorumlar, kimi de dolu. Ama dolu hiçbir zaman, dolu hiçbir zaman alkol manasında değildir.
Kevser şarabı.
Hatta yemin için iki insanın dedem mu- muhakeme ederken yemin olarak ben dolu içerim der. Yani Hasan Hüseyin'in kanı olarak sayılır, kutsaldır dolu.
Evet.
Hiçbir zaman dolu e, diğer anlamda, bir alkol anlamında, keyif anlamında yorumlanamaz. Böyledir.
Evet.
Bitirelim şeyi.
Kalkalım buradan da e, daha gezeceğimiz, e, bakacağımız çok şeyler var, güzel yerlerimiz.
Şöyle gidin, ben siz görüntü şöyle göre, giderken bir çıkışta görüntüleyeyim.
Tamam. Sağ ol. Yeter artık, yeter.
Evet. Bektaşi babalarının cemevinde İbrahim abiyle böyle gezmiş bulunduk. İbrahim abi umarım e, Cenab-ı Hak ona uzun ömür nasip eyler. Daha çok çok güzel günler görürüz beraber.
Evet, bu mekan deva.
Burası hem aynı zamanda toplantı e, salonu. Onun haricinde de bağlama kursu verdiğim, kendim burada bilhassa bağlama kursu öğretiyorum. İşte öğrencilerim var, yirmi beş otuz tane. Bu sene de seneye değişiyor, artıyor da. Dershane artı toplantı salonu İbrahim abi.
Evet, evet.
Salonu.
Evet. O, maşallah.
Gel İbrahim abi. Kültürünün yaşatıldığı cemevine çıkıyoruz beraber yukarıya. Buyur İbrahim abi. Önden siz buyurun. Ben sizi çekiyorum.
Yok, sen, sen siz yürüyün, siz.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Ben,
Ben bu sefer öyle yapmak istiyorum. Önden siz gidin, ben geliyorum. Ben konuşmam zaten.
ben, ben mekanı tanımıyorum, buyurun siz.
Yukarı çıkıyoruz.
Evet. Evet.
Kapalı. Dedelerin oturduğu oda. Ben ilmin şehriyim. Burayı özellikle al. Eğer alabilir. Kapı, kapıdan gelmelidir diyor Hazreti Peygamber Efendimiz.
Evet, evet. Şurada bir cemevini alalım.
Dergaha vardık durduk dara niyaza. Kerem eyle ya Es-Seyyid Muhammed Eryek Baba. Sen ki evladı Resulün hem Ali Aba. Var bizim dergahımız. Asitane Ali Şah'ındır. Yüz sürüp gelen erenler Şah ekranı devriştir.
Evet.
Devrişandır.
Evet, şu anda Zeytinburnu Erikli Baba Cemevi'ne giriyoruz. Onur verici, gurur verici bu mekanlar.
Burası Anadolu.
Evet, tablolar var.
Canlar işte böyle oturuyor.
Zeytinburnu Erikli Baba Cemevi.
Erikli Baba Cemevi.
Artık burası artık e, Alevilerin sayılır diyebiliriz yani.
Evet, bizim bizim bu artık bizim oldu burası.
Yani ne kadar güzel böyle bu kadar güzel bir mevkide bu mekanı e, korumak, sahiplenmek, yani burada inançlarımızı icraat etmek ya çok onurlu bir şey yani. Bu insanları hepsini kutluyorum ben.
İbadetin aynısı bizde de üç tane mum yerine ışık yanıyor. Aşağıda da mumlar vardı, görmüştün. Yine Allah, Muhammed ya Ali adına değil.
Delil, delil yani.
Evet ya bu e, farklı bir şeyi yok.
Delil. Yok, yok.
Aşağıdaki ibadetle burası aslında aynı ocağa bağlı olan şeyler. Sadece belirli şeylerimiz e, ufak tefek de olsa her yörenin kendine göre öz bir yaşam biçiminden kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Evet İbrahim abi, burası bizim son görüntü aldığımız yer. Umarım ki sevdiğim tüm canlara bunları izletme şeyin olur, fırsatı olur.
Fırsat olur.
İlyas abime, e, Bektaş Baba'ya, köy halkına, beni tanıyan herkese sonsuz sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İyi ki varsın, iyi ki geldin. Teşekkür ediyorum İbrahim abi.
Ben de teşekkür edeyim. Buraları bize gezdirdin, gösterdin. Yani İstanbullular boş durmamış. Ben herkesi kutluyorum.
Daha çok güzel yerler var.
Yani
İnşallah bir daha Allah nasip etsin. Seni başka yerler.
biz sadece ben mesela Karacaahmet'i uzun yıllar önce Karacaahmet'le e, Şahkulu Sultan Dergahı'nı görmek kısmet olmuştu. Ama Zeytinburnu'nda böyle bir mevkide
Artık Zeytinburnu'nun her şey İstanbul'un her yerinde böyle güzel yerler var, dergahlar.
sağ olun. Herkesi kutluyorum bu, bu kültürümüze böyle bu düzeye getirdikleri için.
Sağ ol İbrahim. Evet, burada son veriyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sizi çek.
Şöyle ben de gelirim, önemli değil.
He.
Hayır hayır oraya şu, İbrahim abi.
Şimdi, şimdi aslında İbrahim Bey, sen sizin zorluklarınızı anlatacaksınız, biz değil. Mesela köyde mi yaşıyorsunuz siz, şehirde mi?
Çanakkale'de merkezde.
Merkezde mi? Mesela cenazelerde zorluk yaşıyor musunuz? İbadetlerinizde zorluk yaşıyor musunuz? Asıl olan sizin sorunlarınız. Bizim sorunlarımız yok değil, bizim de var. İşte burs veriyoruz burada. E, bir sürü başvuru var. Kimin doğru, kimin hakkını etmediğini bilmiyoruz. E, bizim yukarıda Seyit Nizam Hazretlerinin türbesi var. Belediye ile bir ciddi bir kavgaya girdik. Sıkıntı yaşıyoruz şimdi. Onu düzeltmeleri için.
Niye? Yani bizim bir çalışmışlar, inançla ilgili bizim burada belki Hasan Bey anlatmıştır. Biz tamamen cenaze erkanlarında ibadetlerimizi Türkçeleştirdik. Onunla ilgili bir kitap çıkardık. Yani bir dua kitabı çıkardık. Şimdi herkes, her isteyen şive, e, lisanı düzgünse, istese kal, alıp cenaze kaldırabilir. Çok basit hale geldi. Şimdi ondan
Ben e, İbrahim abi şöyle bir şey de düşündüm de hani böyle bir zamanımız olsa da buradan kalkıp oralara gelip de işte o bütün şeyleri başkan olur.
Yani evet. Ya tabii her zaman bekleriz. Sen ya bizim başkanımız da e, genç ve çok çalışkandır.
Daha güzel olur yani.
Bir gel bekleriz yani başkanım sizi Çanakkale'ye yolunuz düşerse.
ya umarım bir araç alacağız. Bir araç alırsak bir gün inşallah geliriz.
He.
Birkaç
Ya, yani
Ya,
arkadaş, dedemiz, medemiz. Hatta yapabilirsek ortak bir cem yaparız.
Cem olabilir mesela.
İnşallah öyle bir şey yapabiliriz yani.
tabii niye olmasın?
Şimdi neden? Ee, tabii bu işler biraz da bilmiyorum tabii. E, yönetim kurulunda olan dostlarımızın biraz cesur olması lazım.
Bir
Bizim burada İbrahim Akbulut'u dövmeye kalktılar. Beni dövmeye kalktılar. Dedeyi şeydiler. Dedeler bizim bu dedeyle paşa titri titrerdi öyle bir şey olduğu zaman. Ne diyordular? Yöneticiler yapmışlar. Bir gün dedim dede, hoca sakın ha bu cümleyi bir daha kullanma. Biz inancımızın gereğini yapıyoruz diyeceksiniz. Bir şey de olursa bana gönderin. Ben anlatacağım. Örneğin sen geldin tepki koydun. Ya Hasan sen Kur'an'ı biliyor musun? Yok. Peki niye Arapça? Arapçayı biliyor musun? Yok. Niye Arapça kardeşim? Bu dediklerimi anlattık. Dedik ki bakın her inanç kendi dostunu, kendi yakınını ya da kendi işte kendine, kendi insanını kendi inanç anlayışıyla hakka uğurluyor. Çünkü o bir hakka uğurlamak töreni. Bak ben açık bir şey söyleyeyim. Babam benden önce ölürse ben burada cem yapacağım. Bir semah gibi, tamam mı? Kendi inancımızla. Ben kendi vasiyetimi de öyle dedim arkadaşlar. Ben eğer ki şey yaparsam beni bir cem gibi kaldı. Çünkü ben hayatım boyunca cem oldum. Gidip Sünnünün şeyiyle ben gidip ibadet etmedim. Ya o bir, o bir ibadet hali. O bir cemdir. Şimdi bizimkiler niye karşı koyuyor? İşte örneğin İsmail Saçlı bana ne dedi? Ya başkanım anlatamıyoruz. Ortada kaldık. Yüzde sekseni Türkçe yapın diyor. Yüzde on on beşi de bize diyor ki niye geleneği bozun? Ya dedim o zaman cemevine gerek yok. Yok. Nasıl olsa
çoğunu. Şimdi oradaki cemevindeki e, yönetime hani dedin ya daha çok duyarlı falan olmaları için her şeyi yani orada e, gidip de kalacağımız çok mesela köyler var dostlar bizi
Yani geç orada falan.
onu söylüyorum.
ağırlayacak.
Diyorum ki ya bu falan çok önemli değil. Biz mesela köylere gitmemiz lazım. Tabii köyler ne kadar duyarlı. Yolundan gidiyor. Kendi ben Müslümanım diyor.
Eyvallah.
Yanlış burada arkadaşlar. Bakın biz nereye gidersek gidelim. Geçen Erdoğan Bey de vardı. Gittik. Necmi Kadıoğlu'yla da orada da Kur'an Muran üstünde, İslam üstünde sohbet ettik.